Enginarlar iyice büyümeden enginarlardan küçük bir konserve yapmak istiyorum. Böyle hani kilere konacak cinsten bir şey. Böyle bakınca kocaman gibi ama aslında değiller. Daha fazla çanak yapmış değiller. Dış yaprakları da tamamen alıyorum. Bunları konserveleyeceğim. Konservelemek için öncelikle tabii ki bunları istediğim boyuta getireceğim. İyice bu yaprakları alıyorum. İki cins var burada. Evet. Yapılacak iş aslında oldukça basit. Şurasını da alıyorum. Şunu böyle kestim. Sonra da uzunlamasını ikiye kestim. Şimdi bu daha evvel yaptığım bir tane. Daha farklılar. İç yapıları farklı gördüğünüz gibi. Ama sonuçta hepsi enginar. Körpe olması mühim, küçük olması mühim. Bu şekilde kavanozlayacağım. Bunun için bir yandan onları yaparken bir sirke ve beyaz şaraplı bir sıvı başlatıyorum. Bunun içine eşit oranlarda sirke ve şarap koyacağım. Şarap. Sirke yetmedi. Devamı lazım. Bunları böyle birebir oranda koydum. İçine lezzet için arpacık soğanlarım var. Sonra bunları kullanmayacağım. Sadece şu anda 2 diş sarımsağım var. Onları atıyorum. Şöyle biraz da maydanoz atıyorum. Değirmen değil ama tane karabiber koymalıyım. Şöyle. Tamam. Şimdi bir de tuz koyacağız. Buna bayağı böyle buz koyduğum gibi. Çünkü tuz ve sirke bunu tutacak aslında. Evet. Ve biraz da zeytinyağı. Sonra üstüne ayrıyeten koyacağım. Şimdi buradan devam ediyorum. Evet.
Tabii ki enginarları söylemedim ama limonlu ve bir suyla bekletiyorum. Hani kararmasınlar diye. Evet. Bu arada bu da kaynadı. Okey. Şimdi bunları bunun içine buradan alıp atıyorum. Evet. Bir yandan diğer bir düzenek hazırlamam lazım. Bu da bunların konservelenme hali. Bunu da böyle koyuyorum. Şunu şöyle koydum. Bu da yanıyor orada. Şimdi bir adet böyle bir kalın dipli tencere aldım. Bunlar yıkandı, pırıldadı. Şimdi büyük küçük kaç taneye gerekirse duruma göre bunları bunun içine, içlerine doldurduktan sonra koyacağım. Ve yarı bellerini geçecek kadar su koyacağım ve kapaklarını kapayıp ama sıkmayacağım. Kaynamalarını isteyeceğim. Kaynadıktan sonra bunu şu anda burada tam pişirmeyeceğim. Böyle yani pişmeye çok yakın ama hafif de bir böyle kırt ediyor olsun istiyorum. Çünkü onun içinde de kaynayacak bir 10 dakika konserveleşebilmesi için öyle kaynayacak bir 10-15 dakika kaynadıktan sonra o süreçte de pişecek. Dolayısıyla bunu ona göre ayarlıyorum. Tamam. Bunlar oldu. Altını kapadım. Tamam. Şimdi bunlar pişti ama hala diriler. Çünkü dediğim gibi pişmeye devam edecekler. Şimdi ben buna bu aşamada biraz tazesinden limon suyu kattım. Asit iyidir saklama için. Şimdi bunları nasıl dolduracağız meselesi. Yani tıka basa doldurabilsen tabii çok şahane. Ama bu kadar sıcakken hayat biraz... Evet. Böyle küçük kavanozlar ya da bildiğim büyük kavanozlar. Nasıl istiyorsanız, nasıl kullanacağınızı düşünüyorsanız.
Evet. Daha suyum var orada. Üzerine yağ ekleyeceğim. Daha var. Evet, su da kaynadı. Şimdi bunları buraya koydum. Sıcak su koyuyorum. Altlarına bir bez peçete koydum. Direkt yere değip tangır tungur tangır tungur olmasınlar diye. Evet. Bunların üzerine zeytinyağı tamamlıyorum. Şu anda bunları yememek zor geliyor. Ağızlarında daha sıcak olmadan hemen kapıyorum. Ama iyice sıkmıyorum. Sadece şöyle kapayıp şöyle bıraktım. Bak ama kapalı. Tamam. Şimdi bunlar içinde kaynayacak. Kaynadığını göreceğim. Lop lop edecek. Kaynadıktan sonra bir 10-15 dakika da öyle olacak ve ondan sonra zaten olmuş olacak. Valla bu yaklaşık bir 25 dakikadır burada. Biraz uzun sürdü. Bu arada bunlar oldu. Dışarı aldım. Bunun da bu kadar uzun sürmesinin sebebi aslında bu tencere ve bunun boyu yanlış birbirine. Yani doldurduğun suyun muhakkak yarı belinin üstüne gelmesi lazım. Bunda öyle bir şey olmadığı için bu iş uzadı. Siz eğer yani hangi iki boy değil hangi boy yapacaksanız ona uygun bir tencerede yarı belinden böyle iki parmak yukarıda olmasına dikkat edin. Ama bu da sonuçta oldu. Bunu da alıyorum.
Tam yani kapamıştım ama sıkmamıştım biliyorsunuz. Onun için dikkatli alıyorum. Ve burada sıkıyorum. Evet. Enginar konservelerim hazır. Üstünde yağıyla beraber görüldüğü üzere. Şöyle bakalım bir. Evet. Bebek enginar mevsimini bence kaçırmayın.